Bravo Fadik. Vallahi bravo. Ya dakika bir gol bir, bir insan bu kadar güzel pot kırabilir mi ya?
Ya kızım ben nereden bileyim? Ertan sandım ya.
Ya anma şunun adını.
Zeynep, sen bu Amerikalılarda ne haltlar karıştırdın kızım ya? Ha? Ertan'la gittin, Fatih'le geldin.
Ya bak hala...
Tut. Üste çıkma. Bir de birini azarlama. Düş önüme çabuk, eve gidiyoruz. Her şeyi anlatacaksın bana Zeynep.
Tamam anlatacağım ama ev olmaz şu anda. Ev çok tehlikeli. Dedikodu hepsi orada.
Haklısın. Kafeye gidelim.
Tamam hadi gel. Vallahi anlatacağım. Söz veriyorum.
Her şeyi.
Bir oyunun içindeyiz ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Tek bildiğim şey bunun en kısa zamanda bitmesi gerektiği.
O neymiş öyle ya? Pes be kızım ya, pes. Siz böyle bayağı romantik komediyle aile dramı arasında bir filmin içine düşmüşsünüz. <laughs> Biliyorsun değil mi? E sizinkilere ne zaman anlatacaksın Zeynep?
Bilmiyorum. Ama çok yakın zamanda anlatmam lazım. Çünkü artık ikimiz de bu işin içinden çıkamıyoruz. Yani çığ gibi büyüyor.
Aman dert ettiğin şeye bak be kızım. Mis gibi çocuk. Bak şimdi. Bir kere kibar çocuk.
Evet.
Yakışıklı da. Hep zengin de.
Çok. Çok zengin.
Ve derin şevkete katlanıyor senin için. Kız bayağı dayanıklı çıktı ha bu arada. <laughs> Ölmemiş daha.
Evet yani. Fatih çok iyi bir insan. Çok da kibar.
Hı. Zeynep, ne duruyorsun?
Hı.
Oyundu gerçek olsun.
Fadik.
Aman be ya tamam ya anladık anladık. Bari şu oyununuz bitmeden bak beni de cemiyete sok da iki tane sosyetik ahbabımız olsun ha. Eğleniriz kız.
Bak Fadik, cemiyete gireceğim diye sakın o Mukaddes Hanım'a bulaşma, tamam mı? O kadın çok tehlikeli. Manyak o, manyak.
Sen kaynanandan mı korktun?
Ne korkacağım be?
Korkmuş. Hadi iç kahveni, daha falına bakacağım. Koy alyansını da üstüne.
Ne alyansı yok benim alyansım falan.
Ne demek alyansın yok ya?
Kızım ne alyansı ya? Sahte evlilik diyorum sana.
Oradalar. Yanındaki de Fadik, küçük lokma. Doğru yere temas ettiğimizde eteğindeki bütün taşları dökecektir.
Ay ben bunların bütün zayıf noktalarını bilirim.
Aman İremciğim sakın ürkütmeyelim. Bu kız Zeynep'in biletini kesecek, ben hissediyorum.
İlk adım avımızı tanımak. Neydi bunun adı?
Fadik.
Hah, Fadik. İşte bulduk. Fadik ser vermez. Soy ismine bak ya. Ser vermeyecek ama sır verecek demek ki.
Sen soy ismini nereden buldun hemen?
Mukaddes teyzeciğim, Fadik çekin yapmış da oradan buldum soy ismini.
Ha.
Aferin. İremciğim şimdi sıra bu kızı tanımaya geldi. Nerede yaşar, ne yapar, nelerden hoşlanır hepsini tek tek araştıracağız. Bu kızı en zayıf noktasından yakalayacağız.
O çocuk oyuncağı. Sen İrem'e güven.
Ya patladın mı ya?
Merhaba Mete.
Merhaba İrem.
Umarım uygunsuz bir zamanda gelmedim.
Yani.
Beni gördüğüne sevinmedin mi? Sevinmediysen ben gideyim.
Hayır, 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 hayır.
İçeri davet etmeyecek misin? Sana işim düştü.
E sen zaten işin düşmese gelmiyorsun ki İrem.
Ya öyle deme, üzülüyorum. Zaten Fatih'le olanları biliyorsundur.
Aa, biliyorum bütün sosyal medya çalkalandı.
Bu arada biz Fatih'le hala arkadaşız. Biliyorsundur umarım.
Biz de Fatih'le hala arkadaşız. <laughs> Ya boş ver neyse sen niye geldin İrem?
Bana birinin bilgileri lazım.
Tamam hallederiz, sıkıntı yok. Kimmiş?
Fadik Servermez.
Kim bu kız?
Ama moda evinden bir kız işte. Hakkımda konuşuyormuş orada burada. Kimmiş neymiş bir öğrenelim bakalım.
Nasıl hakkında konuşuyormuş ya? Ben onu hemen hallederim şimdi. Ya bu arada bir şey içmek ister misin?
Mesela?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.